Sosyal medya platformlarında video paylaşırken videolarınıza eklediğiniz müziklerde lisans problemi yaşıyor musunuz? Lisans probleminden kastım şu. Bir video paylaşıyorsunuz, tabii ki bir müzik ekliyorsunuz. Videoyu eklerken sosyal medya platformu size diyor ki bir dakika, bu müzik telifli, bunu paylaşamazsın diyor. Ya da paylaşıyorsunuz, bir süre sonra o platformun müzisyenle telif anlaşması bittiği için müzik kaldırılıyor. Eminim birçoğunuzun başına gelmiştir. Peki ben bu içerikte size ne yapacağım? Mükemmel bir müzik kütüphanesi göstereceğim. Hem de bedava, parasız, ücretsiz, beleş, no money. Yaklaş, anlatıyorum. Belki birçoğunuz bilmiyor ama bu platformun adı YouTube. Evet, yanlış duymadınız. YouTube'un ses kütüphanesine girdiğiniz zaman sizin için binlerce müzik ve ses efekti paylaşmışlar. Ve hiçbirinde lisans ücreti ödemiyorsunuz. Sitemizin adı YouTube Audio Library. Gmail hesabınıza giriş yapıyorsunuz. İstediğiniz tarzda, istediğiniz müzikleri ya da ses efektlerini videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Özellikle YouTube içeriklerinde bu kadar bilgiye bir takip, beğeni, yorum lütfen. Teşekkürler. Sağ ol.